Tekrar selamlar sevgili dostlar. Bugün spin avı yapmaya çalışacağız. Hedef balığımız 1 çinekop, 2 lüfer, 3 palamut arkadaşlar. Farklı kaşıklar ve jigler deneyeceğiz. Bakalım nasibimizde neler var. Hava sakin, güzel. Öğlen sıcağı saatleri. Seyahat dönüşündeyiz tekrar. Bakalım bu kara avından bir şey çıkarabileceğiz mi? Bizlere rastgele, sizlere iyi seyirler. Umarım güzel bir aksiyon videosu olur. Haydi bakalım, bismillah. Evet sevgili dostlar, 2.70 Shimano Katana bir kamışımız var. Willy'nin 2500'lük 5+1 bir arkadaşımız tavsiye etti bunu kullanmamı. Onu kullanıyorum. Bir de normal misinemiz var. 24'lük. Yem olarak ise şöyle bir ilk önce renkli güzel bir jigle başlamak istiyorum. Asistim yok. Onu almamışım. Bakalım nasibimizde neler var. Neler çıkacak. Ya Allah bismillah diyelim ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk atış. İlk atışımızı yaptık. Gözlerimiz bu arada oynak arıyor arkadaşlar. Oynak da arıyoruz. Evet, ilk atış boş. İkinci atış. Güzel bir yere gitti. Biraz dibe batmasını bekliyorum. Bu arada hava sıcaklığımız 30 derece arkadaşlar. Evet, kaşığa geçelim. Bir de kaşık atalım arkadaşlar. Bakalım kaşıkta neler olacak. Evet sevgili dostlar, Hansen 22 gramım var. Mavi, güzel bir renk. Bakalım buna bir şey vuracak mı? Görelim. Biraz dibe batmasını bekliyorum. Ve ondan sonra hızlı bir şekilde sarıma devam ediyorum. Bayağı açığa attık bu sefer. Biraz dibe batırdım. Evet ve başlayalım aksiyona.
<laughs> İstavrit geldi arkadaşlar. <laughs> İstavrit geldi. Gördünüz mü? Hansen kaşığa istavrit vurdu. Demek ki burada istavrit de var. Hemen bunu salalım. Allah Allah. İstavrit vurdu. Evet dostlar, kırmızı kafa filadeni takacağım. Bu da 28 gram. Şöyle hemen takalım. Bakalım bu bize iş yapacak mı? Güzel bir ürün. Haydi bakalım, nasip artık. Attım ağzına, girsin boğazına. Biraz bekliyorum. Sarımı düz yapıyorum. Çok aksiyon vermemeye çalışıyorum bunda. Filaden daha S bir kaşık. Daha eğimli. Evet, bölge değiştirdik arkadaşlar. Kanlı Çay dediğimiz ırmak ağzına geldik. Şimdi atışlara burada devam edeceğiz. Şöyle ya Allah bismillah. İlk atışımızı yap. Of, ne Yunus çıktı ha. Umarım lüfer kovalıyordur. O da gelir bize vurur. İnşallah. Hadi oğlum, attım ağzına, girsin boğazına. Hadi yavrum. Al da gel oğlum. Al da gel. Aha, aldı. Aldı arkadaşlar. Oo, iri. Bu ne ya? Bu levrek mi? Arkadaşlar çok büyük geliyor. Allah! 2-3 tane var peşinde. Bu levrek arkadaşlar. Levrek de aldı. Aha, basıyor basıyor basıyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, levreğe bakın. Levreğe bakın kaşıkla. <laughs> 1, 2, 2,5 arkadaşlar. 2,5 kaşık şey karış. Allah süper ya, süper. Bunu hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördünüz mü dostlar? Güzel bir kapak fotoğrafı. Hadi bakalım inşallah. Evet arkadaşlar, işte bu. Allah. Kaşığa daldı. Kaşığa daldı. Şimdi bunu ağzından çıkartmak mesele. Ulan helal olsun sana be. Vallahi helal olsun. Bunu nasıl aldın oğlum sen böyle? Dur dur. Dur. Evet arkadaşlar. Evet dostlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir kapak fotoğrafı oldu. Şöyle döneyim. Çok güzel görünüyor. Ay maşallah be. <laughs> Levreye bak ya. Ulan seni 40 sene düşünsem aklıma gelmezsin. Kovaya sığmadı. Kovaya sığmadı. Arkadaşlar demek ki levrek de var. Demek ki suda levrek var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Kaşıkla. <laughs> Dünyanın silikonunu attık, vurmadı. Sen kalk kaşığa vur. La ilahe illallah ya. Ve yanında da 2-3 tane vardı arkadaşlar peşinde. Şöyle çok uzağa atmayacağım. Çok güzel oldu ya. Aksiyona bak ya. Çok şükür Allah'ıma, çok şükür. Çok şükür Rabbime. Kaşıkla tuttuğum ikinci levrek bu. Ömrüm boyunca. Demek ki hayvan kaşığa da vuruyor arkadaşlar. Demek ki vuruyor. Evet, suyu doldurdum. Birazcık yüz içinde. <laughs> Maşallah maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah be. Çok güzel ya. Çok iyi ya. Evet sevgili arkadaşlar, avımızı sonlandırdık. Kaşıkla tuttuğum bugüne kadar ikinci levrek oldu. Güzel bir parça. Evet arkadaşlar, göreceğiniz gibi yaklaşık 2 kiloluk bir levrek. Daha iyileri inşallah sizlere nasip olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.